Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Baht Oyunu dizisinin başrol oyuncuları dizi aşkı gerçeğe dönüşen Cemre Baysel ile Aytaç Şaşmaz'dan yine yeni kareler geldi. Çiftimizin e, Alem dergisine verdiği yepyeni pozları sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar, Cemre Baysel ile Aytaç Şaşmaz'ın bu e, pozları herkes tarafından çok beğenildi. Göz kamaştıran havalı pozlarını hayranları çok beğendi. Arkadaşlar, ben de bu pozları çok beğendim ve e, fotoğrafları sizlere de sunmak istedim. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.